Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hocalarıma da hoş geldiniz diyorum. Sağ olun, var olun. Hayırlı uğurlu olsun.
Ben bir şey yapmadım ki.
Yaklaşık 1000 dereceye ulaşacak fırın. Sonrasında biz onu fırından boşaltıp talaşın içine koyup redüksiyon oluşuyor orada.
Dolayısıyla çok fazla alternatif var. Biraz yürüsek uygun ortamlarda killer bulabiliriz. İlk aşamayı böyle hallediyoruz. Şu maşalarla içinden alıyoruz. İçinden aldıktan sonra şu anda ilk pişirimi yapılmış olduğu için sert.
Yumuşak mı hocam şimdi?
Dök talaşı üstüne.
Zaten şimdi bunları açmayacağız sanırım. 5 dakika
Usta şey mi yapsak? Bunları doldursak mı? Bak belki seni şaşırdı.
Bu çok güzel çıktı ya.
Küçüklerim kırmızıydı yalnız o 4 tane.
O çatlamayı yapıştırabilir miyiz?
Evet.
Tamam. Ben müthiş bir mavisi var aslında.
Yıkanacaklar sonra.
Aa, evet.
Silince anlaşılacak ama müthiş bir mavisi var.
Şu an mavi, evet.
Aynen.
Buradan belli oluyor.
Bugün burada seramik alternatif pişirim tekniklerinden olan raku pişirim tekniğini, sırlı raku pişirim tekniğini uyguluyoruz. Raku tekniğinde ürünler bisküvi pişirimi yapılmış seramik ürünlerin üzerine raku sırlarıyla sırlama yapıp raku fırınında yaklaşık 2,5-3 saatte 1000 dereceye ulaşması hedefleniyor. 1000 dereceye ulaştığında fırın kapağı açılıp sırlar ergidiğinde, yani 1000 dereceye ulaştığında sırların ergimesi hedefleniyor. Sırlar ergidiğinde fırının kapağı açılıp hızlıca seramikler alınıp talaş kovasına konuluyor. Burada Sıcak seramikle temas eden talaş alev alıyor. Sonrasında kovanın kapağı kapatılıp içerideki oksijen indirgeniyor. İndirgen bir ortam oluştuğu için de sırlarda renk geçişleri, renk efektleri, çatlamalar gibi farklılıklar oluşuyor. Bunların hepsi spontan, rastgele, o anlık gelişen olaylar. O yüzden her çıkan eser birbirinden tamamen bağımsız oluyor. Bu farklı sonuçların çıkmasından dolayı da tercih edilen bir pişirim tekniğidir. Muş çamuru ile ilgili yaptığımız denemelerde de elle şekillendirme çimdik yöntemi olarak bu formu şekillendirdik. Burada 900 dereceli bisküvi pişirimi yapıldı. Sonrasında raku pişiriminde de uygun mu diye denemek istediğimizde içini kırmızı sırla sırladığımız bir çimdik yöntemiyle şekillendirilmiş çamurumuz var, formumuz var. Burada da görüyoruz ki aslında Muş'un da çamurunun kaliteli olduğunu, ısı şoklarına dayanıklı bir çamur olduğunu ve bununla ilgili araştırmalarımızın devam edeceğini de devamında bunun çamur, astar, sır belki denemelerini de getireceğiz inşallah. <laughs> 3 tane dışarıdan davetli sanatçı hocamız var. Onlar da gelirken yanlarında bisküvi pişirimi yapılmış eserlerini getirdiler. Sonrasında bunları sırlayıp fırına yerleştirdik.